Merhaba sevgili sekizler. Bugün sizlerle birlikte LGS matematik sorularını çözmeye devam ediyoruz. Tam kapasiteyle çalıştığında Türkiye'nin elektrik ihtiyacının önemli bir kısmını karşılayacak olan Akkuyu Nükleer Güç Santrali ile 60 yıllık süreçte 21 çarpı 10 üzeri 8 ton karbon emisyonu engellenecektir. Buna göre Akkuyu Nükleer Güç Santrali'nin tam kapasiteyle çalıştığında bir yılda engelleyeceği karbon emisyonunun kilogram cinsinden bilimsel gösterimi. Öncelikle biz bir yılda ne kadar engellenmiş onu bulalım. Daha sonra tonu kilograma çeviririz. 60 yılda 21 çarpı 10 üzeri 8 ton engelleniyorsa bir yıldakini bulabilmek için 21 çarpı 10 üzeri 8'i 60'a bölmemiz gerekiyor. Tabii ki üslü ifadeyi tam sayıya bölemeyeceğimiz için 21'i 60'a bölmemiz gerekiyor. 21 60'a tam bölünmediği için şurayı birazcık düzenleyebiliriz. 21 çarpı 10 üzeri 8'i şöyle yazabiliriz. Burayı bir sıfır arttırıp 210 çarpı 10 üzeri yanındaki katsayıyı 1 arttırdığım zaman onun üzerindeki üslü ifade 1 azalıyordu. 10 üzeri 7 olabilir. Baktığımız zaman 210 da 60'a tam bölünmez. O zaman buraya bir sıfır daha ekleyip üzerindeki 7'yi yine 1 azaltıp 6 şeklinde yazabiliriz. Şimdi sadeleştirme işlemimize bakalım. 2100'ün yanındaki bir sıfırla 60'ın yanındaki bir sıfır sadeleşir. 210'u 6'ya bölerseniz 35 gelir. 35 çarpı 10 üzeri 6'dır burası. Ama bu bulduğum 35 çarpı 10 üzeri 6 neydi birimi? Ton. Yani 35 çarpı 10 üzeri 6 tonu bir de neye çevirmemiz gerekiyor? Kilogram istediği için kilograma çevirmemiz lazımdı. 1 ton kaç kilogramdı? 1000 kilogram. O zaman tonu kilograma çevirmek için ne yapmamız gerekiyor? 1000 ile çarpmamız gerekiyor. Buradaki sıfırlar üslü sayımın üzerindeki sayıyı arttıracak. Kaç tane sıfır var? 1, 2, 3. O zaman burası 35 çarpı 10 üzeri 9 olacak. Bu haliyle bilimsel gösterimi olmuş olmuyor. Ne yapacağız? Şuradaki 35'i kaydıracağız 1 virgül, 3,5 olacak. 35'i bir basamak küçülttüğüm için onun üzerindeki ifadeyi de bir ne yapacağım? Arttıracağım. Cevabım Bursa'ydı. Bursa'yı yapanlar doğru bulmuştu. 11. sorumuz bir karekök sorusu. Orta düzeyde diye nitelendirebileceğimiz tarzda bir soru bu. Bir televizyonun ses seviyesi ile ses göstergesi arasındaki ilişki aşağıda verilmiştir. Bu ilişkide ses seviyesini gösteren sayı tam kare ise karekök değeri, tam kare değil ise karekök değerinin en yakın olduğu doğal sayı değeri hoparlör sembolünün yanındaki çizgi sayısıyla gösterilmiştir. Şimdi burası bir çizgiyle gösterildiğine göre bu aralıktaki sayılarımız 1'e daha yakın. 1 dediğimiz şey tam karedir. Kök 1 zaten 1'e eşit. Kök 2 dediğimiz sayı zaten 1'e daha yakın. Dolayısıyla 1 ve 2 bir çizgiyle gösterilmiş. Kök 3 2'ye yakın.
Kök 4 zaten 2. Kök 5 2'ye yakın. Kök 6 yine 2'ye yakın. Daha sonra artık 3 çizgilere geçeceğiz. 3 çizgililer için ne istiyor? Ses seviyesi en fazla olsun. O zaman şıklardan deneyerek bulabiliriz. Bizim için hem 3'e yakın olması gerekiyor hem de o aralıktaki en yüksek sayı olması gerekiyor. Şıkkına bakalım. Kök 10, kök 9 ile kök 16 arasında ama kök 9'a daha yakın. Dolayısıyla 3 çizgiyle gösterilir. Yine kök 11'de kök 9 ile kök 16'ya daha yakın ama kök 9'a 16'dan daha yakın olduğu için yine bu da 3 çizgiyle gösterilecek. 12 yani kök 12 yine kök 16 ile kök 9 arasında. Yalnız 9 olan mesafesi 3, 16'ya olan mesafesi 4. Dolayısıyla yine bu da 3 çizgiyle gösterilecek. 13'e bakalım. 13 de yine aslında kök 16 ve kök 9 arasında. Yalnız 16'ya olan mesafesi 3 iken 9 olan mesafesi 4. Dolayısıyla kök 16'ya daha yakın olduğu için 13 aslında 4 çizgiyle gösterilmeli. O zaman 3 çizgilerin tam sınırı kimde bitiyor? 12'de en fazla 12 olur. Cevabımız 12 idi arkadaşlar. Bugünlük soru çözümümüz bu kadardı. Bir sonraki videoda artık sorularımızın tamamını çözüp 2023'e geçiş yapacağız arkadaşlar. Görüşmek üzere.